Bombom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Cimbom Galatasaray Avrupa'nın Fatihi Sarı Kırmızı Aslan Pes etmedi bak Aslan Onlar ne bilir Avrupa Kupası'nı Belki rüyada görür Uşanlı Sizi yendik tüm cihanda Ultra Aslan arkamızda Şampiyonluk bizim işimiz Bak şimdi Sağda en büyük aslan tüm Galatasaray Oh, Galata Saray Ay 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 Cimbom Galata Saray Ay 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 Cimbom Galata Saray Ay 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 Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev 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 maşallah Sarı kırmızı yanar meşale valla maşallah Nefin ortasında alev Cunmom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan Cunmom Galatasaray Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan pes etmedi bak aslan